Say a few words and you lose control. I'm a hex girl, and I'm gonna put a spell on you. I'm gonna put a spell on you. I'm a hex girl, and I'm gonna put a spell on you. You feel the fog as I cloud your mind. You get dizzy when I make the sign. You wake up in the dead of night, missing me when I'm out of sight. I'm a hex girl, and I'm gonna put a spell on you. I'm gonna put a spell on you. I'm a hex girl, and I'm gonna put a spell on you.
Bu koltuklar muhteşem. Hex Girls'e ön sıradan bilet sadece kara borsada olur sanırdım.
Hayır, Velma'yı tanıman yeterli.
Aa, sizi seviyorum kızlar.
Lose affection.
Scooby Doo, kadrajıma giriyorsun. Scoob!
Au, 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 au.
Scooby'nin nesi var?
Onunla Vincent Van Hortlak maratonunu seyretmek yerine Velma ile baloya gittiğim için çok kızgın.
Dikkatle dinleyin Hex Girls. Kaderiniz ıstırapla dolu. Bu son gösteriniz olacak. Yoksa bitmeyen acılara gömüleceksiniz. Ve hayalet konuştu.
Hex Girls'e kimse ne yapacağını söyleyemez.
Thorn, hayır!
Yedinci bölüm. Hayalet korkusuyla.
Turneyi iptal etmeliyiz.
İptal etmek mi? Asla olmaz. Sen şarkı yazmana bak, tamam mı?
Ceset adamın davulunun sesi bizi konserlerimizden ratatatalayamaz güzellerim.
Ne?
Bu Gusbox menajerimiz.
Thorn, Dusk, Luna, sizi kurtarmak için hayatımı seve seve veririm.
Gus'a katılıyorum. Bu gizemi çözeceksek gösteri devam etmeli. Şimdi hayaletin asıl hedefi Thorn'muş gibi görünüyor. Ve bize bir dublör lazım.
Ha? Ben, ben olurum. Ben, ben, ha, ben, ben. Ha.
Daphne, sen ne dersin?
Aa, hayır, ben iyi şarkı söyleyemem. Ama galiba dinleyebilirim.
I'm a hex girl and I'm gonna put a spell on you.
İşe yarar.
Kesinlikle.
Vay canına.
Mükemmel. Daphne hayalet yemimiz.
Vay canına, bu çok heyecanlı. Aa, durun. Yem mi?
Hmm. Oda sıcaklığı. Çok ilginç. Sıkı düğümleyin. Tuzağın takılmaması için en yüksek hadat gerilimine ihtiyacımız var.
Aa. Galiba bu düğümde bir sorun var.
Scooby, Shaggy'nin düğümünü düzeltir misin?
Hmm. Düğüm iyi görünüyor.
Hey,